Efendim Aziz, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo.
Ha, iyi. Ne arıyorsun beni o zaman sabahın köründe?
Altan, hani şu içini açıp kurcaladığımız saat vardı ya, hatırladın mı?
Evet.
O saati bana getir.
Ha, o saati mi? Ee, tamam da.
Ne oldu? Daha ne demek?
Ee, ben o saati...
Ne yaptın Altan?
Abdullah amca gelip aldı. E ben de ses etmedim Salih babaya götürür diye.
Niye?
Çünkü benim eve omuz atsan giriyorsun. Bir de zaten peşimizde bin bir türlü adam. E bir de böyle şifreli mifreli olunca en doğru yer orası olur diye düşündüm.
Aferin Altan.
Aferin tabii bana Aziz. Defile gecesi zaten eve girip her yeri talan etmişler. Sen de teşekkür edeceğine...
Talan mı etmişler?
Evet.
Bunu neden şimdi söylüyorsun?
Ne bileyim, fırsat olmadı. Konu açılmadı.
Ah Altan'a.
Ne oldu ki?
Nur topu gibi yeni bir saatimiz oldu. Dün gece Abdullah Efendi verdi. Muhtemeldir ki bunun ucu da dedeme kadar gidecek.
Hayda.
Hayda Altan. Hadi bir an önce kalk da
Tamam. Senin nasıl bir deden var be oğlum? Adamın işi gücü yokmuş herhalde, ömrü boyunca böyle saat şifrelemiş. Aman neyse.